Enkazlar, teçhizat yok. Ses var. E, kurtaracak adam yok. Abi öyle şey olmaz ya. Gelen yardımlar havaalanında dokuz saat bekletiliyor. dokuz saat. Kendi ölülerimizi, kendi canlılarımızı kendimiz abi, kendimiz tırnaklarımızı kazıyarak şey yaptık abi. Öyle öyle şeyi, felaketi biz daha önce hiç görmedik abi. İlk sefer öyle bir şey yaşıyoruz biz. Yardım yok. Çadır hala yirmi üçüncü günde hala daha çadırlar gelecek. Bak millet su peşine düştü. Birbirlerini yemeye başladı abi. Suyumuz da yok. İçecek suyumuz yok.
Şu anda içecek su yok.
Abi su yok. Market şeyine baksana. Yani halk ne yapsın? Can derdine mi düşsün? E, ben kendi şeylerimi yedinci günümde amcamı ben gömdüm. yedinci günümde madenciler sağ olsunlar. yedinci günümde enkazdan amcamı çıkardılar yedinci gününde. İki tane ikiz yeğenim var, kız. Onlar da on beş yaşında. Üçüncü günde çıkardılar abi. Gene madenciler. Gene madenciler, gene madenciler abi. Onlara binlerce şükürler olsun. Ben amcamı, yeğenlerimi, nenemin mezarını kazıyarak şey yaptım ben abi. Mezarını açarak onların üstüne gömdüm. Abi neyi, neyi anlatacağım ben? Neyi anlatacağım, neyi? Beş kişi abi aynı şeyle şey yaptık abi. Aynı, aynı mezara gömdüm. Ben, ben kendi cenazemi yıkamadan gömdüm abi. Yıkamadan gömdüm. Battaniye içine sararak şey yaptım. Böyle şey olur mu? Kızılay'mış. Kızılay hiç yok. Kızılay çadırlarını soruyorlar abi. Kızılay hiç görmedik. Taşlar toplanıyor, şeyler toplanıyor, yok. Üç gün önce çadırlar satılıyor. Lanet olsun abi. Lanet olsun. Benim yanımda durmayacaksa abi kan veriyorum. Sırf Kızılay şey olsun diye. Nerede? Yazıklar olsun abi. Yedinci günde ben cena ölümle şeyle burun buruna geldim. İki, iki tane benim patronla hanımı yan yana yatak koymuşlar abi. Onları kurtarabilirdik. Biri ölmüş, ötekini kurtarabilirdik abi. İki tane sağ çıkardık burada. Oradan on altı kişi sağ çıkardık. Kendi çabamızla abi. Abi yazık, yazık. Yetim, yetimiz biz. Yetimiz abi. <laughs> Nesini anlatacağım?